Merhabalar sevgili oğlaklar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili oğlak, lütfen fincanınıza doğru odaklanmanızı ve niyetlerinizi sesli bir şekilde söylemenizi istiyorum. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bakalım sizler için neler göreceğiz, hep birlikte izleyip görmüş olacağız. Bugün saat sabahın yedi ve sekiz civarı gibi düşünüyorum. Çünkü <laughs> o kadar sıcak ki arkadaşlar, yani gün içerisinde video çekmek çok zor oluyor gerçekten. Ve aynı zamanda vantilatörü açamıyorum çünkü sesi de maalesef videolarda çıkıyor. O yüzden sabah böyle çekimlere başlamış oluyorum. Ama siz akşama doğru, akşam altıya doğru e, videolarımı görmüş olacaksınız. Ve sevgili dostlarım, eğer niyetlerinizi ve dileklerinizi söylediyseniz sizin için fincanıma başlıyorum. Hadi bakalım, neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı sizin için açtık. Bakalım neler göreceğiz, hep birlikte izleyip görmüş olacağız. Bakalım şöyle öncelikle bir akıtalım. Etkilemesin. Şöyle göstermek istiyorum. Evet. Şöyle bir bakın isterseniz fincanınızın içerisine. Işık nasıl bilmiyorum ama çünkü telefonda da yansıma olduğu için net bir şekilde göremiyorum. Evet. Umarım siz net görüyorsunuzdur. Hadi bakalım başlayalım. Oo, burada şimdi bir büyük bir uçurtma var arkadaşlar. Şimdi büyük bir uçurtma olması kendinizi böyle artık bir boşluğa iteceğinizi gösteriyor. Yani ya da kendinizi boşlukta hisseden ve oradan oraya sürüklenen bir yapınızın var olduğunu düşünüyor, düşünüyor olabilirsiniz. Oradan oraya sürükleniyorum. Herkes hayatımda beni bir uçurtma misali yön vermeye çalışırken insanlar beni bir boşluğa itti gibi düşünceleriniz var olabilir. Ama siz bu boşluktan kurtulup özgürlüğe doğru kanat çırpan bir kuş misali olacaksınız. Merak etmeyin. Çünkü hayatınızda yaşadığınız olumsuzluklar size öyle güzel şeyler öğretti ki siz artık bu olumsuzluklar neticesinde uçmayı öğrendiniz. Bu ne kadar güzel bir duygudur, öyle değil mi? Yani uçmayı öğrenmek, özgürleşmeyi öğrenmek. Sizde artık cesaret ve dayanıklılık var, merak etmeyin. Siz artık o zekaya sahip olmuş bir kişisiniz. Ve sevgili dostlarım, burada bir Japon balığı görüyorum. Japon balığı Asya kültüründe şansı, güzel talihi, dönüşümü, sevgiyi gösteren bir yapıdır. Ve siz de inşallah iyi bir talihe e, kucak açmış bir kişi olacaksınız. Çünkü zaten o talihin peşinden koşan bir kişiydiniz ve siz artık iyi bir niyetin, iyi bir talihin peşinde olan ve onu elde eden bir kişiye sahip olacaksınız diyor burada sevgili dostlarım. Evet.
Oo, şimdi burada arkadaşlar e, yılan görüyorum ama hani böyle şahmeran tarzında, hani vücudu insan ve kuyruğu yılan tarzında olan bir şey şifalanmayı, şahmeran şifalanmayı gösterir. Ve aynı zamanda öte alemle ilişkilendirilebilir yılan meselesi. Çünkü öteki alemden gelen bir haberi de temsil edebilir. Ve burada zıt anlamlı, anlamlıkları da taşırken çift yönlü bir gücü de temsil edebilir. Çünkü bilgedir, spiritüel enerji kanalıdır ve kundalini ya da yılan olarak da düşünülebilir bu kısım. Ve aynı zamanda sevgili dostlarım şifalanacağınız bazı konular var diyor burada. Siz sağlığınızı unutmuşsunuz ya da ertelediğiniz konular olabilir. Sağlık konusunda ertelemeyin lütfen. Sağlık konularında bir an önce şifa arıyorsanız yani e, bu konuda birilerini arayın, yani doktorunuza gidin, e, kendinizce bir check-up yaptırın ya da işte bir e, durumunuza bakın. Çünkü boynunuz ağrıyordur, erteliyorsunuzdur. Başınız ağrıyordur, erteliyorsunuz. İşte sağlık ertelenmeye gelmez sevgili dostlarım. Lütfen siz de bu konularda ertelemeyin kendinizi. Çünkü önce sizin sağlığınız çok önemli, öyle değil mi? O yüzden ne konuda olursa olsun kendinizi şifalandırmaya çalışırsanız daha iyi olacaktır. Evet, yeniden hayat bulmak istiyorum diyorsunuz. Çünkü burada oturmuş elinizi yüzünüzü yıkıyorsunuz. Bir abdest alıyorsunuz arkadaşlar aslına bakarsanız. İşte burada sevgili dostlarım kendinizce artık yeniden bir başlangıç yapmak isteyebilirsiniz. Yeniden hayat bulmak isteyebilirsiniz. Artık ben ana rahimden çıkmak istiyorum. Yeni bir başlangıç, sanki yeni doğmuş bir bebek gibi artık hayata yeniden bir başlamak istiyorum diyebilirsiniz. Bir arınma içgüdüsü diyebiliriz aslında biz buna. Siz bir arınmak istiyorsunuz arkadaşlar. Siz pis nefisten, kötü duygulardan arınmak, yani insanların o pis nefesinden bile, e, nefsinden bile artık kendinizi e, bir şekilde itelemek istiyorsunuz diyebilirim. Evet. Şimdi ahtapot çıkmış. Ahtapot e, sevgili dostlarım birden fazla uğraşacağınız işleri ve e, gerçekten sorumluluk sahibi olmayı gösterir. Birinci anlam budur. İkinci anlam tutarsızlıklarla uğraşıyor olabilirsiniz. İnsanların tutarsızlıkları ya da çevrenizdeki işlerle alakalı tutarsızlıklarla uğraşıyor olabilirsiniz. Ve aynı zamanda ahtapot çok büyük fedakarlıkları gösterir. Siz hayatınızda büyük fedakarlıklar yapmışsınızdır. Çünkü ahtapot neden fedakarlıkları gösterir sevgili dostlarım? Niye biz bunu bu şekilde sembolize ederiz? Çünkü ahtapot doğum yaptığında çocuklarını e, bırakmamak için kendi kollarını yer ve çocukları yumurtadan çıktığı vakitte ölürler. O yüzden büyük fedakarlıkları gösterirler. Ne kadar değişik bir şey değil mi? Ve aynı zamanda dördüncü anlamı da duygusal. Duygusal içgüdülerinizde yaşadığınız o karmaşayı gösterir. Duygusal karmaşıklıkları çok fazla yaşıyor olabilirsiniz ama bunları dengeleyecek kişi de sizlersiniz arkadaşlar. Ve şöyle bir devam ettiğimde Elinizi şöyle bir tutmuşsunuz. Yani elinizi böyle tutmak bir şeyi tutabilmeyi, yani bir şeyi alıp tutmayı gösterir bizlere ve siz de elle tutulur, tutulur şeyler, şeylerle ilgilenebileceğinizi göstereceksiniz burada. Yani hayatınızda eğer e, soyut kavramlar çok fazla olmuşsa siz artık elle tutulur şeylerle müca- e, mücadele edeceğiniz ya da onları alacağınız durumları gösterebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Çok güzel bir şey çıkmış burada sevgili dostlarım. Büyük bir deniz kabuğu çıkmış burada. Bu gerçekten mükemmeldir. Her falda görünmez ve sizin falınızda görünmüş. Bu da İslam'da Allah'ın kelamını işiten kulak anlamına gelir. Yani siz büyük bir deniz kabuğunu şöyle bir kulağınıza e, yasladığınızda huzur bulursunuz. Öyle değil mi? O ses, yani o duymuş olduğunuz iç dünyanızdaki o sesi, o, o, o hışırtıyı o kadar böyle güzel bir huzura bağlarsınız ki işte bu da Allah'ın kelamını işiten bir kulak olarak nitelendirilir. Yani siz mistik konularla ev, e, mistik konularla iç içe olabilir ve bu konularla ciddi anlamda uğraşabilir ve ilgilenebilirsiniz sevgili dostlarım. Belki de din konularıyla alakalı ettiğiniz duada huzur bulabilirsiniz. Çok güzel bir söz okumuştum bugün. Hatta sizinle de paylaşmak isterim. Mutlu şeyler için şükredilmez. Şükret ki mutlu ol denilir. Ne kadar güzel bir şey, öyle değil mi? O yüzden biz de hayatımıza böyle şeyleri benimseyebiliriz. Oturmuş düşünüyorsunuz. Gerçekten düşünen adam heykeli gibisiniz arkadaşlar. Burada çok fazla işin içerisinden çıkamadığınız mevzular olabilir ve bu konular aile içerisi mevzularıyla alakalı durumlar e, olduğunu gösteriyor burada. Aile içinde işin içerisinden çıkamadığınız konularla alakalı içiniz daralmış ya da sıkılmış. Bu konuda ne yapacağınızı bilmez bir hale düşmüş olabilirsiniz. Hatta ve hatta yan, yalnızlaşmış bile olabilirsiniz. Ama burada bu işin bir çözüm noktasının var olduğunu, hatta bunu üç kolda çıktığını görüyorum sevgili dostlarım. Üç kol içerisinde siz bu duygulardan kurtulabilirsiniz. Fakat siz bir başka yolda arıyorsunuz diyor burada. Bu üç konunun dışarısında evet siz bu üç çözümü biliyorsunuz, farkındasınız. Ama bir yol daha var diyorsunuz. Siz o bir yolu daha bulmaya çalışıyorsunuz diyor. Ama bu da sizi biraz yorar arkadaşlar. O yüzden bırakın, basit yönden çözmek sizin için daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Ve burada sevgili dostlarım, isminizde veya soy isminizde Fransa'nın F'si ve Ceyhan'ın C'si varsa burada e, elinize nasıl desem bir sabun almışsınız arkadaşlar. Sabun temizlenmeyi gösterir. Bazı konularda aklanıp paklanmayı istiyor olabilir ve bu arzu içerisinde var olmak istiyor olabilirsiniz. Yani ben temizlenmek istiyorum çünkü insanlar benim üzerime bir çamur attı ya da benim üzerime söylenmeyecek laflar söyledi ve ben bunlardan arınmak istiyorum diyorsunuz. Siz arınmaya niyet etmişsiniz sevgili dostlarım.
İş zeka, zekanız gerçekten çok kuvvetli. Zaten Oğlak Burcu deyince zeka konuşur arkadaşlar. Şimdi Oğlak Burcu çok zeki bir burçtur. Neden? Çünkü her zaman öğrenmeye açık bir burçtur. Aynı zamanda Kova Burcu da böyledir. Oğlak Burcu da böyledir. Siz Kova Burcu ile gerçekten çok iyi anlaşabileceğinizi düşünüyorum bu konularda. O yüzden sevgili dostlarım, siz deyince zeka konuşur zaten. İş zekanız, kıvrak zekanız işinizde gerçekten sizin önünüze çok güzel şeyleri çıkaracak diyor burada. Harika şeyler var diyebilirim. Hatta iş konusunda varlığa sahip olma durumlarınızda, hatta sizin kıvrak zekanızla varlığa sahip olma durumlarınız olacaktır diyor burada. Varlıklanma dediğimiz kısım da işte burada başlıyor diyebilirim. Ve şöyle bir de tabağınıza bakalım. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Vermiş olduğum emeğin yalnızca karşılığını beklemekteyim ve sizler de eğer desteklerinizi sunarsanız çok memnun olurum. Aynı zamanda Instagram adresimiz de mevcut. Ee, orada da aktif bir şekilde yer almaktayız. Instagram adresimiz falhanem sıfır bir yazarak, kullanıcı adına yazarak bizi bulabilirsiniz. dört kişi yan yana gelmiş. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? dört kişi haneye bir giriş yapacaksınız. Yan yana gelmişsiniz. Belki de uzun zamandır, ne zamandır bize gelmiyorsunuz, hadi ya gelin artık <laughs> dediğiniz kişilerin artık sizlere geleceğini görebilirsiniz. Bir misafirlik olabilir. Uzun yoldan misafirleriniz olabilir. Bu da güzeldir. Misafir demek bereket demektir. Çok güzel tabii ki. Güzel misafirlikler olsun değil mi? Bazı insanlar misafirliğin tadını, dozunu kaçırıyor yani. Ve burada arkadaşlar Z harfi çıkmış. Zonguldak'ın Z'si diyebiliriz biz burada. Ve burada sevgili dostlarım zor bir işi başaracağınız durumlar olacaktır diyor burada. Keskin ve kati kararlar alacağınız, duygularınızda kendinizi yanıltmak istemediğiniz alanlarda duygularınızla değil de mantığınızla hareket edeceğiniz durumlar olacaktır. Ve bir işi hop diye noktalandıracaksınız, çözüme de kavuşturacaksınız diyor burada. Z harfi bana bunu gösteriyor sevgili dostum. Ve bir fil gelmiş oturmuş. Gerçekten o kadar çok hayvan sembolü çıkmış ki arkadaşlar. Ben de çok şaşırdım. Hani derler ya, hayatımı yazsam roman değil ancak orman olur. Çünkü bu kadar hayvan, <laughs> hayvan ancak ormanda olur diye demişler. Aklıma da o gelir yani, ne zaman bu kadar çok hayvan çıksa. Gerçekten sizin hayatınızı, demek ki hayatınızı bir kalem alsanız. Ay, vallahi her videomda ya bir kolyem kopuyor ya deviriyorum ya da bir şey düşüyor. Şimdi de duvarımdaki şey düştü, motif düştü. Gerçekten sesi de duymuşsunuzdur hatta. Şimdi burada arkadaşlar e, filin olması güzel, uğurlu bir şansı gösterir bizlere. Hem şansa sahip olacaksınız hem de uğurlu bir vakte e, tekabül ediyor burada. İnşallah çok güzel şeyler sizi bekliyor diyebilirim sevgili dostlarım.
Evet, şimdi iki uç nokta var. Sanki ölüm ve yaşam arasında bir çizgi gibi düşünülebilir. Zaten hayatımız böyle değil midir? Yaşamın başlangıcı ve ölüm niteliğinde iki ayrı uçta gibiyizdir. Ve sizler bu uç arasında yaşamı temsil eden bir burç gibisiniz arkadaşlar. Çünkü sizde bazı şeyler bitse bile yeni şeylerin başlangıçları var diyor. Sizde hiçbir zaman planlar tükenmiyor sevgili dostum. Yani siz hayatınızda eğer bir şey bitmişse yeni bir şeye tutunmanız gerektiğini çok iyi kavramış insanlardan bir tanesisiniz. O yüzden sevgili dostlarım, hayatınızda her daim yeni başlangıçlar var diyor burada. Ve aynı zamanda çok fazla kalabalığı sevmiyorsunuz. Kalabalık benim artık başımı yoruyor diyorsunuz. Başımı ağrıtıyor. Ben yalnızlığa kendimi adadım. O yüzden yalnız kalmak bana daha iyi geliyor. Çünkü en azından birileri canımı acıtmıyor diyorsunuz. Bu ne kadar önemli bir şey değil mi? Hatta acı bir şeydir yani gerçekten. Neden? Çünkü artık kendimizi insanlardan soyutlamak, yalnızlığa adımlar atmak kötüdür. Yani e, sosyalleşme hayatımızı bitiriyoruz daha doğrusu. Ve nedense hani bu süreç daha çok böyle korona zamanında olmadı mı sizce de? Korona zamanı ile birlikte böyle artık bir şeyleri görmeye başladık. Bu gerçekten zor bir durumdur ama e, yani neticesinde de artık gerçeği mi görmek deriz bilemiyorum ama burada artık e, hayatınızda kendinizi bir şekilde soyutladığınızı net bir şekilde ifade ediyorsunuz diyebilirim. Şimdi kartlarımla devam etmek istiyorum. Hadi bakalım, hazırsanız kartlarıma şöyle sizin için karıştırıyorum. Bakalım onlar bizlere neler söyleyecek. Kartlar neyi bizlere çıkaracak ve gösterecek. Şöyle bir bakalım. Evet, şöyle hazırsanız açmak istiyorum arkadaşlar. Ve burada evet, bekle. Hemen net bir şekilde karar almadan önce doğru düşün bakalım. Ve burada şu anda bir karar vermek için acele etmemeniz gerekiyor. Sizi gerçekten mutlu eden şey hakkınızda e, hakkında düşünerek biraz yalnız zaman geçirmeniz gerekiyor diyor burada. Yalnız zaman geçirdiğinizde belki de e, doğru kararları verebilmek için doğru zaman içerisinde e, kavrayabildiğiniz konular sizin için çok önemli olacaktır diyor burada. Özünüz büyülü. Bakın sizin özünüzde çok güzel büyülü ve ışıltılı şeyler var. Birden fazla bedende, yaşamda ve boyutta ortaya çıkıyorsunuz. Büyünüze inanın. Sizin büyünüz, sizin auranız, büyü dediğimiz şey auradır aslına bakarsanız. Aura nedir? Güzel düşüncedir, güzel bir gülüştür, güzel bir bakıştır, güzel bir düşüncedir. İşte burada sizin büyülü olduğunuz bazı şeyler var diyor sevgili dostlarım.
Bazen ihtiyacınız olan şey kapanmak ve ruhunuzun huzurunu hak ettiği anlamlar içerisinde olmaktır. Sizin ruhunuzun hak ettiği şeyler sizin yalnızlığınızda gelen şeyler olacaktır diyor burada. Ne dedik? Siz o büyüyü yalnızlığınızda çıkaracaksınız demek ki. Ve burada dur diyor. Dur. Bu yolda devam etmek için koşullar güvenli değil. İzin verdiğin evren her türlü dengesizliği düzeltmesini bekle. Yani sen bir şeylere izin veriyorsan bu sana evrenden gelen bir mesajdır aslına bakarsanız. Size eğer evren bir mesaj göndermek istiyorsa bu sizin hayatınızda gerçekten gözünüzün önüne getirir. Yani o yüzden evrenden gelen mesajları biraz daha kulak açmanızda fayda var diyebilirim. Ve şöyle bir devam ettiğimde özgürlük, özgür, özgürlük olmadan özgürlük olmaz. Bırakın ruhunuz uçuşa geçsin. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel bir kart çıktı. Fincanımızın başında sizlere ne demiştim? Bir boşluğa kendinizi itmiş gibisiniz ya da birilerinin sizleri ittiğine inanabilirsiniz. Ama siz özgürleşeceksiniz demiştim. Kanat çırpacaksınız demiştim. Ve bakar mısınız? Kartımda da aynı şey çıktı. Görüyor musunuz sevgili dostlarım? Gerçekten bu kadar olur. Ee, yani ciddi anlamda tezahür oldu yani bu durum. Ve arkadaşlıklar, yeni insanlarla tanışmaya veya arkadaşlarınızla daha derin bağlantı kurmaya hazırlanın. Bu dönem ruhunuzu canlandırmanıza yardımcı olacaktır. Sosyalleşmek ne kadar önemli şey, öyle değil mi? Sosyal olduğumuzda ya da e, hani bir şeylerde e, arkadaşlıklar, dostluklar kurduğumuzda, güzel, eğlenceli vakit geçirdiğimizde zihnimiz dinlenir. Dinlendiği gibi de canlanırız. İşte burada diyor ki sen de sosyalleş, sosyalleştiğin her alanda sen de bir canlılık yaşarsın. En azından belki de içini birilerine dökersin. Çünkü kendi içinde yaşadığın her bir şey sana zorluk getiriyor olabilir. Stres, öfke ve kaygıdan uzaklaşma zamanıdır senin için. Ruhunuzla yeniden bağlantı kurun ve hepsinin dışarı çıkmasına izin verin. Belki de hüngür hüngür ağlayın arkadaşlar. Ağlamak kötü bir şey değildir. Erkek için de kadın için de fark etmez. Hepimize ağlamanın kötü olduğunu öğrettiler, öyle değil mi? Ağlamak acizliktir dediler ama asla öyle değil. Çünkü e, ağlamak en azından stresin içinizde yaşattığı o kötü duyguyu dışarıya atmanızın ferahlığını ve rahatlığını yaşatır. Ve burada ruh eşinizi bulacaksınız diyor. Gerçek aşk sana doğru geliyor, merak etme. Yeni bir spiritüel aşka hazır ol. Wow, burada spiritüel bir aşk diyor. Yani burada bir balık burcuyla tanışabilirsiniz ya da bir yengeç burcuyla tanışabilirsiniz ya da bir ikizler burcuyla tanışabilirsiniz. Onların spiritüel dünyaları çok geniştir arkadaşlar. O yüzden e, yani bu tarzdaki e, burçlarla ilişki kurabilme olasılığınızın yüksek oranda olduğunu gösteriyor kartınızda ve burada diyor ki bir sınır belirleyin. Duygusal ve zihinsel refahınızı korumak için sınırlar oluşturmanız gerekir ve o sınırlarınızı da savunmanız gerekir. Eğer birileriyle doğru bir iletişim, doğru bir ilişki kurmak istiyorsanız önce sınırınızı onlara belirlemeniz lazım. Evet, bak benim hayatımda bu şekilde var olabilirsin ama benim bazı sınırlarım var ve sen bu sınırları ihlal etmediğin sürece seninle iyi anlaşabiliriz ya da sizlerle iyi anlaşabiliriz demeniz lazım. Sınırınızı belirlediğiniz her bir vakitte zaten ne olacaktır sevgili dostlarım? O zaman doğru iletişim ve ilişkiler içerisinde olabilirsiniz. Çünkü hani dedik ya, balık baştan kokar aslına bakarsanız biz o balığı baştan kokutacağız ve e, herkese sınırlarımızı belirterek canımızı acıtmadıkları bir alan yaratacağız. Evet sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar, ay ve güneş burcu oğlak olan dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.